Bakalım.
5 yaşında futbol oynamaya başladı. 6 yaşında 163 cm uzun atlamayla hayatının ilk rekorunu kırdı. 15 yaşında ilk resmi maçını oynadı. 2019'da 20 yaş altı Dünya Şampiyonası'nda bir maçta 9 gol kaydederek rekor kırdı. Avusturya'da 27 maçta 29 gol, Almanya'da 89
Boş kale avcısı. Ben anlamam. Ben adamın iyi oynadığını biliyorum.
maçta 86 gol, Norveç milli takımıyla ise 23 maçta 21 gol kaydetti. Şampiyonlar Ligi'nde 25 gol barajını deviren en genç oyuncu oldu. 100 gol barajına 146 maçta ulaşarak futbol tarihinde bunu en erken başaran futbolcu oldu. Ve son olarak 2,5 ay gibi kısa bir süre içerisinde
Chat dedi amına koyayım. Hasan Bey 06 gelmiş diyor ki boş kale avcısı. He? Başarıları duyuyorsunuz mu?
9 maçta 86 gol, Norveç milli takımıyla ise 23 maçta 21 gol kaydetti. Şampiyonlar Ligi'nde 25 gol barajını deviren en genç oyuncu oldu. 100 gol barajına 146 maçta ulaşarak futbol tarihinde bunu en erken başaran futbolcu oldu. Ve son olarak 2,5 ay gibi kısa bir süre içerisinde dünyanın en iyi ligine diz çöktürdü. Öyle ki sayıları 2 milyon kişiye yaklaşan İngiliz futbol severler kendisini parlamentoya şikayet ederek o insan değil robot, adada futbol oynaması yasaklanmalı şeklinde bir kampanya başlattı. Terminator, Mutant, Android, Damon Targaryen ya da bilinen adıyla Erling Braut Haaland acaba gerçekten insan değil mi?
Benden bahsediyor. Targaryen mi diyorlar la? <laughs> Halı sahada ben kardeş.
Welcome to a new era. OKX and Manchester City.
Tam 1 milyon TL ödüllü bir etkinlik. Dünyanın en güvenilir kripto borsalı yük kutlan 5 sabittir.
Ha reklammış lan, ben de bu ne dedim. Ha.
Haaland 21 Temmuz 2000 Leeds, İngiltere doğumlu. Bunun
Bebe 2000 lira. Velet la.
sebebi kendisi gibi futbolcu olan babası Alf Inge Haaland'ın 2000 yılında hala Premier Lig'de Leeds forması giyiyor olmasıydı. Baba Haaland nasıl bir futbolcuydu diyecek olursanız Alf Inge Haaland İngiltere'de Nottingham Forest, Leeds United ve Manchester City formalarıyla 180'in üzerinde maça çıkmış, fiziksel açıdan kuvvetli, defansif tarafı daha ağır basan bir orta saha oyuncusuydu. 34 kez Norveç A milli takımının formasını giydi. Zaten Norveç'in dünya futboluna kazandırdığı hemen hemen bütün ismi duyulmuş oyuncuların benzer özelliklere sahip olduğunu görüyoruz. Örneğin 110 kez de en fazla milli olmuş Norveçli oyuncu Liverpool formasıyla hatırlayacağımız sol bek John Arne Riise.
Çok iyi adamdı. Çok kral oyuncuydu ya.
Süratli, devamlılığı yüksek bir oyuncuydu. Ligimize yolu düşmüş Norveçlileri bir hatırlayalım. Martin Linnes, Fredrik Gulbrandsen, Alexander Sörloth, John Carew,
Sörloth'u biliyorum bak. Futbolu harbi çok takip etmiyorum. Sörloth'u biliyorum baba. Sörloth iyi oyuncuydu.
Norveçlileri bir hatırlayalım. Martin Linnes, Fredrik Gulbrandsen, Alexander Sörloth, John Carew bunlardan bazıları. Hepsi de fiziksel özellikleriyle ve mücadele gücüyle ön plana çıkan çalışkan oyuncular. Alican'la zaman zaman kendi aramızda yaptığımız sohbetlerde hemfikir olduğumuz bir konudur bu. Örneğin Güney Amerikalı futbolcular o bölgenin toplumsal özelliklerine uygun olarak eğlencesine daha bir düşkün, iş disiplini daha az olan oyunculardır. Fakat İskandinav Yarımadası'na bakacak olursak belki de bölgenin iklimsel koşulları sebebiyle buradan çıkan futbolcular her zaman çalışkan ve iş ahlakı yüksek isimlerdir. Hava buz gibi. Belki de ısınabilmek için buldukları en kestirme çözüm çalışmaktır, kim bilir. Bakın Haaland'ın futbola başladığı Bryne kulübündeki ilk antrenörü Alf Inge Bernstein Erling için neler söylüyor. O herkesten daha çok gülümserdi.
Ne diyor?
Daha çok gol atardı ve diğer tüm çocuklardan daha fazla idman yapardı. Koçları veya etrafındaki insanlar tarafından
Sanki koç biraz konuşmak için konuşmuş. Yani ilk koçu benim. Biraz konuşmak için konuşmuş gibi.
asla itilmek zorunda olmayan biriydi. Her zaman profesyonel olacağını biliyordu. Hatta en iyilerden biri olacağını da. Kulübün 7/24 kullanıma açık olan bir çim sahası vardı. Üstü kapalı bir saha. Erling hafta sonları da dahil olmak üzere 20 kadar arkadaşıyla birlikte orada saatlerce top oynardı. Tüm boş zamanlarını o sahada geçirirdi. Büyük futbolcularla ilgili genel olarak düştüğümüz bir yanılgı onların doğuştan gelen özel yetenekleri sayesinde daha az çalışmaya ihtiyaç duyduklarına dair bir peşin
Reis. Kral. La Herbalife sponsoru muymuş Ronaldo'nun? Herbalife. Allah Allah, bu şey değil mi ya, Instagram'da profesör gibi çıkıyorlar işte, başarı hikayesi. Bir ayda 35 kilo verdirdim. Sadece bu sıvıyla. Bunu içeceksin kardeşim, kendine geliyorsun. Ben bu işin duayeniyim. O değil mi Herbalife? Türkiye'de öyle işliyor. Yurt dışında nasıl işliyor bilmiyorum da.
hükümdür. Oysa ki yeterince çalışmadığı, bu işe kendisini gerektiği kadar adayamadığı için kaybolup giden sayısız özel yetenek var futbol dünyasında. Erling Haaland henüz yolun
Ben Herbalife'çılarda şeyi fark ediyorum yani. Herbalife'ı kullanıp kilo verenler başarılı değil. Sadece o Herbalife'ı satan adam kendi diyor ki benim sayemde bu oldu kardeşim, benim benim.
çok başlarında fakat mental yapısı itibariyle kaybolup gitmeye değil en iyilerin yolundan devam etmeye daha yakın olduğunu şimdiden kanıtladı. Zaten kendisini örnek aldığı futbolcular sorulduğunda Zlatan İbrahimovic ve Cristiano Ronaldo cevabını veriyor.
Tamam baba.
Fakat Erling'de bundan çok daha fazlası var. Babasının futbolcu olduğunu zaten biliyoruz. Fakat Erling'in annesinin de epey etkileyici bir spor geçmişi var. Anne Gry Marita Barut şampiyon bir heptatloncu. 7 farklı atletizm parkurunda yarışılan bu sporda Marita sprint, engelli koşu, uzun atlama ve cirit atma gibi dallarda yarışıyordu. Annesinin yönlendirmeleriyle daha küçük yaşlarda handbol, golf ve atletizm gibi birçok spor dalına merak olan Erling yaşı büyüdükçe daha çok futbola odaklanmış.
Ailecek sporcular yani.
Ayrıca geniş ailede yaşları Haaland'a yakın iki futbolcu daha var. Anne tarafından kuzeni olan Jonathan Braut Brunes, Erling'le aynı yaşta ve Strømsgodset forması giyiyor.
Yazık ya, mesela bir şey diyeceğim de. Bu mesela gerçekten çocuğa koyuyordur.
Çocuk da başarılıdır belki, onu tam bilmiyorum ama hani aynı aile içinde istediği kadar şu an uğraşsın, Haaland'ın gölgesinde kalır o yani. Ama yani Türk ailelerinde öyle olur da oralarda bence çok umursadıklarını da sanmıyorum.
Brunes geçen yıl Norveç 2. Ligi'nin en skorer oyuncularından biriydi. Baba tarafından kuzeni Albert Haaland ise Erling'in yolundan gidiyor. 2004 doğumlu Albert Bryn'de futbola başladı ve şu sıralar Molde A takımına girmek için mücadele eden bir genç yetenek. Uzun lafın kısası Haaland kendisine sporcu genleri bahşedilmiş bir adam. Ancak ergenliğe adım attığı dönemlerle ilgili bazı şaşırtıcı gerçekler söz konusu. Molde genç takımında oynadığı sıralarda Haaland'ın fiziksel gelişim konusunda arkadaşlarının gerisinde kaldığı gözlenmişti.
Aleykümselam, hoş geldin.
Herkesten daha kısa ve daha zayıf olması performansını da doğal olarak etkiliyordu. Konu eğitim ve gelişim olunca belki de yapılabilecek en büyük hata herkese eşit muamele etmektir. Her çocuğun gelişimi farklıdır, her insanın bünyesi farklı çalışır. Neyse ki Molde kulübü yetkilileri de bunun farkındaydı. Kendisi de eski bir golcü olan dönemin Molde teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer, Erling'e özel beslenme ve antrenman programları hazırlatarak onun gelişimini titizlikle planladı.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz.
Haaland birkaç ay içerisinde tam 8 cm boy attı ve kas kütlesini de arttırarak güçlendi. Artık ülke çapında ün kazanmış bir genç yetenekti. Haaland 15 yaşından itibaren düzenli olarak bütün alt yaş kategorilerinde milli forma giyerek şöhretini global boyutta da ilerletmeyi başardı. Antrenörü Bernstein'e göre yetenek anlamında da özel bir çocuk olduğu daha başından belliydi. Onu ilk kez gördüğümde sanırım 5 yaşındaydı diyor. Kendinden bir yaş daha büyük çocuklarla oynuyordu ve buna rağmen dokunduğu ilk iki top gol oldu. Kale önünde her zaman çok iyiydi. Şutları hep harikaydı. Tüm bunların yanında oyun aşkı ve iştahı hep en üst seviyedeydi Haaland'ın. Sürekli gülümsemesinin sebebi de bu olsa gerek. Erling oyuna karşı her zaman büyük bir heves besledi. Onu kimlerin izlediği hiç umurunda olmadı. Arkadaşlarına karşı eğlenmek için mi yoksa milli takım için mi oynadığını umursamadı ve hiç korkmadı. Elbette rakiplerine her zaman saygı duydu fakat onların kim olduklarını asla umursamadı. Evet, Haaland gibi olmak için nelerin gerektiğini aşağı yukarı anlamış olduk. Ama baştan itibaren bir toparlayacak olursak İskandinav kökenlerinden ve ailesinden gelen sporcu genleri, %100 adanmışlık ve çok çalışmaktan hiç vazgeçmemek, gelişimiyle yakından ilgilenen ve ona özel muamele eden kulüp çalışanları, 5 yaşından itibaren gözle görülen özel yetenekler, bol miktarda oyun aşkı ve biraz da tebessüm.
Müzik artıyor, bir şey olacak herhalde. Bitti, video mu bitti amına ha? Skor yapmak bir iki.
Şimdi gözlerinizi kapatıp gol atamayan bir Erling Haaland hayal edin. Ne kadar sıradan bir oyuncu olurdu, öyle değil mi? Son yıllarda sahte 9'un ya da santraforsuz sistemlerin yaygınlaşmasıyla birlikte klasik 9 numaralara karşı bakış açımız da bir miktar değişti mi acaba? Yahut modern istatistiklerin yaygınlaşmasıyla futboldaki temel hedef olan golü biraz fazla mı değersizleştirdik dersiniz?
Evet, evet.
Bana kalırsa algıların değişmesindeki temel etken
Thomas Müller neydi bu adamın adı lan? Adamın adını unuttum.
Bu adam da çok iyi oyuncuydu ha.
Etkenlerden biri de gerçek 9 numaraların neslinin yavaş yavaş tükeniyor olması.
Lewandowski, Lewandowski.
Bazıları bunu Z jenerasyonuyla açıklıyor. Z kuşağının kendinden öncekilere oranla çok daha fazla sorgulayan ve çok daha bireysel hareket etmeye yatkın bir kuşak olduğunu biliyoruz. Bu kuşak aynı zamanda sorumluluk ve risk almaya karşı biraz mesafeli. Klasik 9 numara profili ise belki de bu oyunda sorumluluğu en yüksek olan oyuncu tipi. Skor yaptığı sürece hep övgülerin en büyüğünü alan
Ya baba City'de bir tane adam var. O adam adını bilmiyorum da çok iyi pas atıyor, bir de çok iyi şut çekiyor. Efsane pas atıyor. Efsane şut çekiyor. Orta saha mıydı? De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Baba o adam ne ya? O adam da çok iyi oynuyor. Bak Kevin De Bruyne harbiden efsane oynuyor ya.
ancak yapamadığında yerin dibine sokulan, her maç kendini yeniden ispat etmek zorunda olan, sadece gol atmaya devam ettiği sürece var olabilen bir oyuncu profili. Elbette futboldaki bu büyük değişimi sadece Z kuşağının sırtına yükleyemeyiz. 9'ların nesli tükeniyorsa bunun en önemli sebeplerinden biri de oyunun değişiyor olması.
Mbappe. Salah.
Modern futbolun talep ettiği oyuncu profili Z kuşağının özellikleriyle de örtüşen şekilde multitasking'e uygun. Yani sahada birçok görevi yerine getirebilen, birçok işi halledebilen profiller. Birden fazla pozisyonu oynayabilen kanat forvet
Bu adam kim? Jesus. Gabriel.
karışımı ikincil forvetler büyük bir hızla türedi son
Bu kim?
yıllarda. Şimdi size bazı isimler sayacağım. Andriy Shevchenko, Filippo Inzaghi, Christian Vieri, David Trezeguet, Hernan Crespo, Alan Shearer, Ruud van Nistelrooy.
Shevchenko.
Kimisinin hızlı, kimisinin güçlü, bazılarının ise hava toplarında iyi olmasını güçlü özellikleri olarak söyleyebiliriz. Fakat ortak özellikleri hepsinin çok gol atıyor olmasıydı. 90'ların sonundan 2000'lerin ortalarına kadar bu profil neslini sürdürmeye çalışsa da giderek azaldılar. Az önce de söylediğim gibi eğer futbolun temel hedefi olan golü biraz değersizleştirdiğimizi kabul eder ve ona itibarını geri verirsek gol atma işini de özel bir yetenek olarak kategorize etmeliyiz. İşte bu yetenek saydığım tüm bu isimlerde var olan bir şeydi. Oyunun diğer departmanlarına katkıları sınırlı
Thierry Henry vardı. Ben PSP'de oynarken Thierry Henry Arsenal'deydi herhalde. O adam da iyi oynuyordu. Şimdi teknik direktör mü o? Arsenal ha, Thierry Henry. Şimdi şey mi? Teknik direktör mü o? Değil. Ha, yorumcu mu? Sunucu, tamam.
olsa da hepsi gol atma becerilerini keskinleştirmiş, kale önünde birer makineye dönüşmüşlerdi. Şimdi aynı soruyu tekrar soruyorum. Gözlerinizi kapatıp gol atamayan bir Erling Haaland hayal edin. Ne kadar sıradan bir oyuncu olurdu, öyle değil mi? Ama atıyor işte ve tam da bu yüzden sıra dışı bir oyuncu. Nesli tükenmeye yüz tutmuş, gol yeteneğiyle oyunda büyük farklar yaratan 9 numaraların son temsilcisi o.
Abi de bebe. Dev gibi la.
Eğer bir gün gol atamamaya başlarsa onu o zaman düşünürüz. Fakat şimdilik yapacak bir şey yok dostlar. Çünkü Erling Haaland an itibariyle bu işte en iyisi. Henüz 17 yaşındayken Molde Formasıyla Brann karşısında bir maçta 4 gol atarak dikkatleri üzerine çekmişti. Norveç U15'ten başlayarak 16, 17, 18, 19 ve 20 yaş altı milli takımlarının tamamında gol atma başarısı gösterdi. 2019'da 19 yaş altı Dünya Kupası'nda Honduras karşısında 12-0 kazandıkları maçta tam 9 gol kaydetti. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı ilk 5 maçın tamamında gol attı ve bu maçlarda toplam 8 gol kaydetti.
Aleykümselam, hoş geldin.
Borussia Dortmund formasıyla çıktığı ilk Bundesliga maçında
Zaten asıl bilmediğimden yine sorayım size. Asıl parladığı yer Dortmund değil mi? Yani hani öncesinde de biliyordu ediyordu falan da. Asıl böyle patladı oy denildiği yer Dortmund değil mi?
Augsburg karşısında oyuna 56. dakikada dahil oldu ve 20 dakika içerisinde hat-trick yaparak yenik durumdaki takımına galibiyeti getirdi. İlk 3 Bundesliga maçında toplam 136 dakika sahada kalıp 7 gol attı. Kısacası Erling gittiği her yere bol miktarda gol götürdü ve son olarak da dünyanın en iyi ligine. Pep Guardiola'nın 2 sezondur santraforsuz oynayan ve bu düzene iyice alışan takımı bu 2 sezonda 2 Premier Lig şampiyonluğu elde etmiş, Şampiyonlar Ligi'nde ise bir kez final oynayıp bir kez de yarı finalde veda etmişti. Kel adam bu düzeni bir 9 numara transfer ederek değiştirecekse eğer o 9 numara paranın satın alabileceği en iyisi olmalıydı. Başlarda onun buraya uyum sağlaması için biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünenler de vardı. Neticede Premier Lig'in kapalı
Şimdi vallahi maç özetleri arada denk geliyor izliyorum. Bebe oynuyor baba.
savunmalarla en fazla uğraşan takımına transfer olmuştu. Evet, Haaland muazzam bir atlet. Hız, güç, denge ve patlayıcılık, 2 metreye yakın bir beden ve 90 kiloluk bir kütlede ancak bu kadar bir araya gelebilirdi. Ancak Haaland Manchester City ile çıktığı ilk birkaç maçta da gösterdi ki o sadece açık alan bulduğunda etkili olabilecek bir oyuncu değil. Sadece fiziğini ya da patlayıcılığını kullanarak gol atabilen bir forvet hiç değil. Topu domine eden, rakip ceza sahasının etrafına yerleşerek oynayan ve dar alanda problem çözmesi gereken bir takımda da yeteneklerini kısa sürede kanıtlamayı başardı. Haaland Premier Lig'de çıktığı 26 maçta 28 gol attı ve gol krallığı yarışını deyim yerindeyse başlamadan bitirdi. Sadece 8 maçta Michael Owen'ın ancak 48 maçta ulaşabildiği hat-trick sayısına ulaşarak 3 kez maç topunu evine götürdü. The Telegraph'ın yaptığı bir habere göre bu çılgın başlangıcın ardından rakip takımların menajerleri
Bu adam birebir mesela Messi ile kapışsa, birebir bahsediyorum. Takım oyununda falan değil. Birebir de bu daha mı üstün olur? Fiziği var, şeyi var yani. Birebir de herhalde daha üstün olur. Birebir ama hayır yani. Baya birebir. Topları karşılarında takım makım yok yani. Paslı öyle Messi alır. Nasıl alacak oğlum adam 2 metre hızlı. Yavaş da değil ki bu adam, deli gibi koşuyor la. Birebir de daha üstün ama şimdi mesela takım oyununda Messi pas atacakmış gibi yapar. Şak şak oradan bir geçer, anladın mı? Aklı gider. Top eder. Anlamadan konuşuyorum ben işte. Siz bilenler konuşun aranızda.
birbirlerini arayarak onu nasıl durdurabilecekleri hakkında fikir alışverişinde bulunmaya başladılar. Sosyal medya üzerinden örgütlenen 2 milyona yakın rakip taraftar ise resmen Haaland yasaklansın kampanyası başlattı. Pep Guardiola oyuncusu için şunları söylüyor. Onu tarif etmeye İngilizcem yetmez ama onun bu iş için yaratıldığını söyleyebilirim. Doğduğu günden beri Norveç'te, Avusturya'da ve Almanya'da her yerde yaptığı şey buydu. İnanılmaz bir gol içgüdüsü var.
Şimdi ne oluyor? Hadi bakalım. Yeni keçi mi?
Gelelim esas soruya. Erling Haaland tüm zamanların en iyisi olabilir mi? Az önce gol rakamlarının onun için ne kadar belirleyici olduğundan bahsetmiştik. Haaland'ın çok ama çok hızlı bir başlangıç yaptığı ortada. Rakamları onun yerine konuşuyor zaten. 22 yaşına bastıkları gün Lionel Messi'nin 93, Cristiano Ronaldo'nun ise 76 golü vardı. Bu yaz Manchester City'ye imza attığı günlerde 22 yaşına basan Erling Haaland'ın ise tam 149 golü vardı ve üzerine saymaya da devam ediyor. Fakat bu ikisinin tam olarak 2000'li yılların sonlarına doğru gaza bastığını da unutmamak lazım. Cristiano an itibariyle 832 gole sahip ve tarihin en golcü futbolcusu. Messi ise yaklaşık 30 gol kadar arkasında. Erling Haaland'ın bu rakamlara ulaşabilmesi için 38 yaşına kadar futbol oynaması ve tam 16 yıl boyunca her sezon 40 gol barajını aşması gerekiyor. İşte tarihin en iyisi olma yolunda aşması gereken en büyük engelin ismi bu. Devamlılık. Yapabilir mi? Elbette yapabilir. Bu hızla devam ederse yapacağına şüphe yok zaten. Peki kolay bir şey mi? Hiç kolay değil. Bu vesileyle bu psikopat ikilinin çıtayı ne kadar yükseğe koyduğunu da bir kez daha takdir etmek lazım. Hala inmemek için inat ettikleri o en üst basamakta o kadar uzun süre kaldılar ki onların arkasından gelenler için, örneğin Haaland için kötü geçen bir sezonun ya da uzun süren bir sakatlık sürecinin affı olmayacak. Evet, hiçbir zaman bu kötü ihtimali düşünmek istemeyiz. Herkesin sağlıklı kalmasını isteriz, hele de böyle oyuncular.
Mbappe ne durumda Mbappe? Yani o mesela Haaland'a göre ne durumda?
Ancak gerçek bu. Bir ciddi sakatlığa bakar.
Aleykümselam.
Bir diğer önemli konu, yani en iyi olma yolunda kariyeri boyunca Haaland'ın önüne çıkacak bir başka engel. Tabii ki milli takım konusundan bahsediyorum. En basitinden Norveç geçtiğimiz Dünya Kupası'na katılma hakkı kazanamadığı için Erling'i Katar 2022'de izleme fırsatı bulamadık. Üzücü bir durum. Kim bilir kariyeri boyunca daha kaç tane büyük turnuvayı ıskalayacak. Ha diyebilirsiniz ki Norveç Dünya Kupası'nda olsaydı da favorilerden biri olmayacaktı. Haklısınız. Haaland bu alanda ne yazık ki İbrahimovic ve Lewandowski gibilerin kaderini paylaşacak. Her şeye rağmen etkileyici bir milli takım kariyeri
Değiştiremiyor mu? İngiltere'yi seçemiyor mu geri? Ben İngiltere'de oynamak istiyorum falan diyemiyor mu? Öyle bir şansı yok mu artık? İlla ki seçilebiliyordur la. Vardır bir olay oğlum. Vatandaşlık vatandaşlık olsa da mı olmuyor? Ha geçti o bir kere mi? Ha. Vardı kullanmadı, Norveç'i seçti.
olacaktır. Zaten hem Zlatan hem de Leva kendi ülkelerinin en skorer futbolcuları oldular. Ancak Messi ve Ronaldo'nun tam beşer kez Dünya Kupası gördüğünü unutmayalım. Leo bir kez final oynayarak kupanın kıyısından döndü ve 2022'de nihayet Dünya Kupası'nı kazandı. Cristiano ise toplam 10 üst düzey turnuvada boy göstererek bir kez Avrupa şampiyonu oldu. Euro'ların en golcü oyuncusu olarak da tarihe geçti. Ne Arjantin ne de Portekiz hiçbir turnuvaya favori olarak katılmasa da hep plaseler arasında yer aldılar ve şanslarını sonuna
Messi ne kadar küçükmüş de şey olarak burada bak, yaşı genç yani belli.
kadar zorladılar. Norveç milli takımı ise ilerleyen yıllarda olağanüstü bir jenerasyon yakalamadığı sürece plaselerden biri dahi olamayacak. Aslında İngiltere doğumlu olan Haaland'ın İngiliz milli takımı için oynama şansı da vardı.
Abi boydan bahsetmiyorum la.
Fakat Erling doğduğu değil büyüdüğü topraklar için ter dökmeyi tercih etti. Kolay yolu seçmediği için saygıyı hak ediyor olsa da bu tercih onu kariyeri boyunca uluslararası bir kupadan uzak tutan şey olacaktır. Pep'in de söylediği gibi Haaland'la ilgili anlatının güçlü yanı gittiği her yerde aynı şeyi başarmış olması. Manchester City formasını ne kadar uzun süre giyeceğini bilemeyiz. Fakat bu anlatıyı daha da güçlendirmek istiyorsa bir
Ne kadar, kaç milyon alıyor şu an Manchester City'den?
noktada farklı meydan okumalar arayabilir. Erling'in Manchester City ile yaptığı kontratta 2024 yılında devreye girecek olan 200 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi olduğu konuşuluyor. Evet, bu büyük bir rakam fakat dünya üzerinde bu parayı bir kalemde ödeyebilecek birkaç kulüp de yok değil. Günün sonunda Haaland gibi bir futbolcuya sahip olacaksanız 200 milyon euro size gayet makul bir ücret gibi de görünebilir. Ancak sonuç olarak gitse de burada uzun yıllar kalsa
Düşünsene oğlum siz, tamam mı? Seni adam almak için 200 milyon euro para ödüyor ha. Bir de üstüne sana da yıllık para ödemesi gerekiyor değil mi?
da her zaman başrolde olacağını, çok fazla gol atıp büyük kupaları ve ödülleri toplayacağını tahmin etmek zor değil. Erken konuşmak gibi olmasın ama an itibariyle Manchester City takımı yarıştığı her
5 kuruş vermezler amına koyayım. <laughs> O çok hüzünlü bir cümle oldu ya. <laughs> Bu arada harbi şımarmamak harbi zor durum. Çok güzel bir kişisel egosunu çok iyi kontrol edip böyle çok iyi yönetmesi lazım kendisini. Emre Mor mesela yönetemedi değil mi? Emre Mor mesela çok iyi gidiyordu, bir yerde patladı.
kulvarda şampiyonluk adayı. Haaland ise gol krallıkları ve 2023 Ballon d'Or ödülü için şimdiden en kuvvetli adaylardan bir tanesi. Üstelik Haaland'ın hala sadece 22 yaşında olduğunu, evet inanması biraz güç ama unutmamak lazım. Bu da demektir ki Norveç'te hala gelişmeye devam ediyor.
Harbi la.
Hem fiziksel hem teknik hem de mental anlamda. Norveç milli takım teknik direktörü Stale Solbakken onun için vücudu hala gelişiyor, hala büyüyor. 12 ay önceki ve şimdiki resimlerine bakarsanız farkı zaten görürsünüz demiş. Çalıştığı hemen hemen her oyuncuyu tavanına ulaştıran Pep Guardiola'nın yönetimi altında olduğunu düşünürsek Haaland'ın ileride oyuncu olarak da dramatik gelişimler gösterdiğini görebiliriz. Sanki böyle bir şeye ihtiyacı varmış gibi. Kel adam kadar olmasa da Erling Haaland'ın da bir miktar
Bak abi, kendi görüşümü sana beyan edeyim. Haaland 9 numara bir forvet ve tam bir fırsatçı golcü. Kesinlikle çok rekor kıracak ama hiçbir zaman tarihin en iyileri arasına giremeyecek. Çünkü futbol dediğin oyun istatistiklerden ibaret değil. Futbol dediğin ruh ile oynanır. Saha içinde yaptıkları bir oyuncuyu efsane yapar. Hatta bu konu hakkında örnek vermem gerekirse Diego Armando Maradona. İstatistikleri mükemmel değil fakat saha içinde yaptıkları onu efsane etmeye yetti. Vallahi chat'tekiler anlıyor, ben anlamıyorum çok. O yüzden onlar kendi yorumunu yapar.
Ama sanki kendi yorumumda böyle az çok izlediğimle az çok gördüğümle sanki çocuk sadece böyle hani gol üzerine değil de adamda bir hırs şeyi falan var yani, böyle bir topa yani normal koşmuyor oğlum çocuk, o tamamen ruh ve hırs üzerine koşuyor adam yani böyle.
Takıntılı bir karakter olduğu söyleniyor. İdmanlar haricinde diyetine ve uyku saatlerine de büyük bir titizlik gösteren Haaland, dijital ekranlardan yayılan yüksek enerjiyi engellemek için turuncu renkli mavi ışıklı gözlükler kullanıyor. Dikkatini dağıtmasını engellemek amacıyla telefonunu sürekli sessizde ya da rahatsız etmeyin modunda tutuyor. Yakın çevresi ona ulaşamamaktan şikayet etse de Erling bir sporcu gibi yaşamak adına bu tür fedakarlıkları yapmaya hazır. Tam anlamıyla hedefe kilitlenmiş bir genç adam. Düzenli olarak kan testleri yaptıran Haaland uyku kalitesini, stresini ve kalp atışlarını ölçen akıllı bileklikler kullanıyor. En
Bundan işte ya. 350 liraya aldım kardeş. <laughs> Bundan ya çok da şey yapmaya gerek yok. 350 lira.
sevdiği şarkıysa Şampiyonlar Ligi müziği. Nihayetinde Erling Haaland da senin benim gibi bir insan. Bizden çok daha şanslı olduğu konular var mı? Mutlaka var. Ama çok daha fazlasını hayal eden, birçoğumuzun hayal edemeyeceklerini de feda eden bir genç adam. İşte normal insanlarla Haaland'ları birbirinden ayıran şey de bu.